Herkese merhaba gençler. Ben Furkan. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft parodilerinin yapmış olduğu şehri tanıtıyorum arkadaşlar sizlere. Çok güzel bir şehir. Şöyle göstereyim. Bakın burada zenginin evi var. Fakirin evi var. Sonra internet kafe var fakirin yanında. Fakirin evinin yanında bir tane internet kafe var. İnternet kafenin karşısında bir tane aquapark var. İşçinin evi var. Elmas dükkanı var. Polis merkezi var. Fabrikalar var. Şok market, bin market var. İşte öyle değişik değişik şehirler var yani. Peki arkadaşlar bu şehri ben yapmadım bu yüzden. Yani sakın çalıntı falan demeyin yani yorumlarda. Ben bu şehri Macera TV'den aldım yani çalmadım. İzin aldım öyle çekiyorum yani. O yüzden izin aldım öyle çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu şehri Macera TV yapmış arkadaşlarıyla birlikte. O yüzden Macera TV'ye de buradan çok teşekkür ediyorum. Bu şehri yaptığı için. İsterseniz biz hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar burası kırık. Çünkü ben burayı çoklu oyuncuda oynuyordum. Arkadaşlarım patlatmış burayı. O yüzden yani. Onun için kusura bakmayın, merak etmeyin. Ben burayı düzelteceğim. Merak etmeyin yani size şehir verirken böyle vermeyeceğim. Bu arkadaşlar şehrin linkini ben şimdi veremem. Bu videoya tam tamına 10 like bekliyorum. Bu videoya 10 like gelirse şehrin linkini vereceğim sizlere. Ama bu videoya 10 like gelirse. Çünkü arkadaşlar şehirde bayağı bir şey var. Ben hemen göstereyim size neler var falan. Evet artık bakalım şehirde neler, neler varmış göstereyim. Ben şurada fakirin evi var. Bakın. Şurada fakirin evi var. Arkadaşlar bu buralar patlamıştı. Ben buraları düzelttim. Ha, fakirin evi de böyle gördüğünüz gibi. Bakın. Şöyle çok güzel. Televizyon falan buraları koltuk gibi yapmış o Macera TV arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Hele siz üst katı görün arkadaşlar. Üst kat da bayağı güzel olmuş. Yani gerçekçi olmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bakalım buralarda böyle arkadaşlar. Buralarda da yapmışlar, bayağı güzel olmuş. Bakın bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Buraya eğilip böyle geçiyor muyuz? Geçilemiyor. Ama olsun yine çok güzel yapmışlar yani. Buradan bakabilirsiniz en azından. Kapılar falan böyle olmuş. Olsun, gerçekçi olmuş yani. Neyse çıkalım, daha başka yerleri de göstereceğim. Video çok uzun olmasın. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar.
Evet, başka neler var? Polis merkezi var. Şuradan polis merkezini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Kerem komiserin odası var gördüğünüz gibi. Sonra başka neler var? Hop. Başka burada tuvaletler var işte, böyle değişik değişik yani. Bayağı bir tuvalet var burada. Sonra burası hapishane. Burası böyle hapishane yeri. Böyle çok kısa. Evet, burası böyle hapishane yeri arkadaşlar. Böyle yani buralarda. Başka neler var? Arkadaşlar şok marketi yaptım gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar bu, yani buradaki birkaç şeyi ben yaptım arkadaşlar. Neden? Çünkü Minecraft parodileri şehrinde Macera TV evet yapmış olabilir ama buradaki birkaç şeyi ben yaptım mesela. Mesela şöyle şunu ben yaptım mesela, bakın. Neyi ben yapmıştım? Bakın burada şok market var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel. Neyi ben yaptım? Mesela arkadaşlar bakın, mesela ben yapmak için şu Burger King'i mesela ben yaptım. Evet, bu Burger King'i ben yapıyorum yani, daha yapmadım, yapıyorum. Yapım çalışmalarına başladım. Duvarları falan yıkıyorum. Şu kuvars bloğuyla falan kapatılmış şu duvarları yıkıyorum. Arkasındaki o bedrockları yıkıyorum. Bu arada arkadaşlar burası benzememiş birazcık, yani benzemiş ama çok benzememiş. Burayı ben benzetiyorum. Üst kat falan. Yani benzettim ben buraları, birazcık benzettim. Buralar böyle değil, ben buraları benzettim birazcık. Yere halı falan koyacaktım, daha koymadım, koyacağım onu. Merak etmeyin. Burada da ben benzeteceğim. Sonra burayı birazcık benzeteceğiz. Bakın daha evin zeminini falan yapmamışım Macera TV. Oraları ben yapacağım.
Benzetiyorum yani, birkaç şeyi ben yapıyorum yani. Bu şehirdeki birkaç şeyi ben yapıyorum. Ne olursunuz siz de bir abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın yani. Arkadaşlar buraya yakında banka gelecek bakın. Yakında buraya bankayı yapacağız. Onun için sizler de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı falan. Bakın arkadaşlar daha buraları falan geliştiriyoruz. Bakın buralara daha çimenler falan koyacağız. Block launcher kullanarak yapıyorum ben. Buraları böyle daha çimenle falan kapatacağız. Daha buraları kıracağız, parçalayacağız. Camiyi falan daha buraya yapacağız. Burger King'i falan bayağı bir işimiz var. Evet. Şimdi başka neler var göstereyim bakın. Burada şey var. Burada korkunç büyük annenin evi var. Bakın gördüğünüz gibi. Hop. Sonra burada iki tane yatak var işte böyle. Korkunç büyük anne yatıyor herhalde. Çok güzel. Arkadaşlar buraya gökdelenler yakında gelecek, merak etmeyin. Buraya yakında gökdelenleri de yapacağım. Çok merak etmeyin. Yani merak etmeyin arkadaşlar. Ben buraya yakında gökdelenleri yapacağım. Ondan sonra şuraları falan parçalayacağım. Buralara daha ben neler yapacağım. Hayvanat bahçesi yapacağım buraya. Bayağı bir işim var yani. Ama zenginin evini göstermedim değil mi? O zenginin evini de gösterelim. Bu arkadaşlar bende bu şehrin kopyası vardı. O yüzden yani. Ben birinci toplu oyuncu arkadaşlar siz de bildiğim mi? Hemen patladı. Arkadaşlar oraya tuzak kurmuşlar. Evet. Oraya tuzak kurmuşlar ama merak etmeyin arkadaşlar, ben burayı düzelteceğim, merak etmeyin. Merak etmeyin yani, ben burayı düzelteceğim. Bayağı bir patladı yani. Bu ne be? Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim o zaman. Ben buraları düzelteceğim. Merak etmeyin yani, size ben böyle vermeyeceğim. Böyle düzelteceğim yani. Linki ben kendim yapacağım, merak etmeyin. Linki ben kendim yapacağım. Öyle o taraftan aldığım linki falan yapmayacağım. Linki ben kendim yapacağım, vereceğim size. Merak etmeyin yani. O halde videomuzun burada sonuna gelelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla bunun gibi videolar için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.